Gördüğümüz her şey bizim kendi düşüncelerimiz ve duygularımız. Bak, benim düşüncelerim ve duygularım. Bu ekranda gördüğüm her şey. Ben zamanla usta bir okuyucu olurum.
Hımm. Çok güzel.
Biri beni dışlar, örnek. Ya da e, fazlalık hissettirir. O anda tek bir bilgiye tutunmak zorundasınız. Tek bir bilgi. Onunla ilgisi yok. Onun görevi o. Sana bunu hissettirmek. Eğer takılırsanız onunla ilgili olduğunu düşünürseniz olayı çözemezsiniz de işin içinden de çıkamazsınız. Yapacağınız tek bir şey var. Ben biliyorum. Seninle ilgisi yok. İçimden de sana, dışınızdan da etmeyin tabii. İçimden de sana teşekkür ediyorum. Bana bu duyguyu gösterdiğin için. Demek hala içimde bu duygu varmış. Bunun için demek sen oradasın. Ve benim hala duygu anlamında kırıntılarım var. Temizlenmem, arınmam gereken şeyler var.